Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Sevgi ablayla bilgisayar oynuyoruz. Hoş geldin Sevgi abla.
Hoş buldum.
Şimdi hemen başlayalım. Birinci seviyedeyiz. Hmm, nasıl var? Sen busun. Ben de buyum. Benim ben kapı kırabiliyormuşum. Bunda üç tane şey var. Sen şusun şöyle.
Ben buyum.
Aynen.
Tamam.
Senin bir özel gücün yok galiba. Benim var tek. Hop şu kapıyı kıralım.
Buradan başlıyorum.
Üf. Kapıya bak. Kapı yeşil oldu bir anda.
Sen bana söyle, tamam mı?
Tamam. Ben ben yavaş ihtiyar gibiyim. Sen şuradan atla Sevgi abla. Oradan da atla ki ben gelim.
Tamam.
Sen yukarıya çok fazla atlayabilirim. Gel buraya da üstüne çıkayım.
Tamam.
Tamam. Ya almadık ya.
Aa, girdik.
Çok kötü almadık. Ayando Vando Zero Window. Şimdi geçelim. Evet bir olay var. Geçmeyelim. Hı. Ha. Evet. Kapıyı kırıp çıkıyoruz. Ha aynı ya. Ben de bir şey silah milah gelecek. Hadi.
Şimdi başlıyorum.
Evet. Yeşil tuş. Yeşil tuşa git Sevgi abla.
Yeşil tuş nerede? Şurası.
Bana bak, bana, benim zıplayışıma bak. Yuhu. Hmm, sen şuradan git. Şu yeşil tuşa as Sevgi abla. Biz de şu...
Tamam.
Ben de gireceğim bir dakika. Ama sen tek oradan. Benim bu dombil geçemez herhalde.
Buraya mı atlayayım?
Ih kafam ah. Bak oldu. Ha. Şimdi.
Ben şunu açacağım o zaman. Burayı, değil mi?
Aynen de ben nasıl geçeceğim?
Dur bakalım.
He sen onu açacağım. Ben bunu alacağım. Kapıyı kırıp geleceğim. Tamam aç onu.
Açtım.
Benimki çok yavaş ya. Hı. Oha. Gördün mü Sevgi abla?
Evet.
Hı.
Şimdi
Ih. Bunu da şunu da kırayım şimdi rahatsız etsin. Kapı kırdım, kapı bir anda yeşil oluyor ya. O çok garip. Tamam şimdi ben geliyorum yanına. Bir dakika. Kapı burada, senin gelmen lazım. Zıplaya zıplaya gelin.
buradan.
Heh. Hop.
Evet. Geçtik. <laughs>
Böyle ayan doğan da yapıyorlar çakışım havada. Ne istiyor? Hiç reklam dinlemeyiz. Buradan üçgen. Allah'ım reklam çıktı evet. Evet arkadaşlar reklamı atlattık. Burada bir tane adam var. Geziyor şu. Biz de zombiz bize. Aa bak şu. Aynı aynı. Tamam zıplayabiliyoruz. Kapıyı kırıp seni kurtarmam lazım. Ih. Kapı yeşil oluyor arkadaşlar.
Tamam.
Hı. Orada mavi bir tuş var.
Şimdi ben heh.
Ay mavi diyorum, kırmızı. Evet.
Sonra ben senin sana gelip buraya atlayıp buraya atacağım, değil mi?
Sen oradan atlarsın. Benim benim yaşlıya bak.
Ben atlayamıyorum.
Yaşlı zombi bak. Tamam ben, bana çık öyle atla. Bana çık öyle atla. Mükemmel laf.
Evet. Tamam Sevgi abla. <laughs> Ya burada kaldım ha. Ya.
Şimdi ne yapacağım?
Bu niye durdu?
Bunu çekince çok çıkmıyorsun sen.
Hmm.
Heh.
Benim kilodanmış o. Şimdi gel. Şuradan. Ya Sevgi abla ne yaptın? Neyse buradan zıplarsın artık. Zıplayarak buraya gel. Zıpla bana.
Şimdi bunu alayım.
Bir dakika, benim sana zıplamam lazım.
Tamam, dur.
Sen sen gençsin, ben yaşlıyım.
Heh, gel.
Benim harekete bak. Ha, olmadı yine.
Evet, bunu da geçtik.
Gene ayanda vanda zero window. Ya ayanda vanda yapıyorlar. Evet, dörde geçelim.
Dörde mi geçtik?
Evet. Oh be, reklam çıkmadı şükür. Evet, ben gene yaşlılığımızı konuşturuyorum. Dur, benim onu açmam lazım. Evet gel.
Tamam, burayı kıracak mıyım?
Aa. Bir dakika, benim onu kırmam lazım. Geliyorum. Yaşlı yaşlı gel. Pardon. Yaşlı yaşlı geliyorum. Uuu. Lan ben ne yaptım? Hay beynime ya. Bir dakika, şu oyunu bir sıfırdan açak. Ee, dörde gidiyor. Ya reklam. Evet arkadaşlar, reklamı bitirdik.
Şimdi devam ediyoruz.
Şimdi devam ediyoruz. Ha, dur bir dakika.
Hı, hareket ediyor.
Hı. Lan ya ben bunu nasıl almadan geleyim ya? O kapıyı da kırmam lazım şimdi. Ben onu bir açayım. Sen bir şey de yapamam. Bakıyorum. Hmm.
Senin buradan geçmen lazım değil mi orayı kırıp?
Aynen de böyle oluyor.
Tamam.
Heh.
Buradan atla, ittir buradan.
Ben yaşlıyım ya, atlayamıyorum da. Ya bunu niye koymuşlar? Dur öyle kırmaya çalışayım. Hı, kırıldı şükür. Aa, onu kullanacaktık şuraya için de, neyse boş ver. Şimdi senin şurayı geç bir. Onu al. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Aşağı.
Şimdi sen buradan çıkıp burayı kıracaksın değil mi?
Aynen de onu kırdık ya. Zor o yüzden.
Eline kıramaz mısın?
Elimle kıramıyorum. Ayakla. Hup. Zombi ya bir de bunlar. Şimdi senin oradan aşağı inip onu çıkartman lazım ki ben de aşağı ineyim. Şura.
Hmm.
Senin genç karakter çok iyi. Aa aynen, çekil bir Sevgi abla. Bir daha. Heh. Şimdi kıralım. Hı, hı. Mükemmel güç. Aa ben orada kaldım, hayır. Heh. Bam. Evet. Şimdi.
Şimdi buraya geleceksin. Burayı kırıp geçeceğiz.
Ama bir dakika. Ben oradan nasıl geçeyim kocamanım.
Olduğu yerden geliyor.
Bir daha denesene bir.
Sen çık Eray oradan. Hayır hayır.
Abi.
Sen çık oradan. İndir Sevgi.
Aa Sevgi abla sen şuraya geleceksin. Ben buradan inerim.
Evet. Hayır. Sen dur. Eray sen o platformdan çık.
Dur abi.
Bırak Sevgi orayı. Bırak bırak. Hayır şey. İndir o aşağı.
Şu.
Heh. Sen çık oradan. Tamam. Şimdi iki Sevgi kaldıracak. İn Eray. Aşağı.
Aynen.
Tamam.
Ben uçarmış gibi indim.
<laughs> Ben kaldım.
Hayır git kapıyı açsana Sevgi.
Aa doğru. Uçarak geliyorum. Hı. Hı. Kapıyı kırdıktan sonra şöyle bir yeşillik çıkıyor.
Bam. Bu bölümü de tamamladık.
Aynen. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ayağında vandomuzu da yaptık. Evet reklam. Reklamlar. Arkadaşlar reklam çıktı. Bu reklam ben... Neyse şimdi diğer bölümdeyiz. Evet. <laughs> Ben niye zıplayamam? Bir dakika.
Ben neredeyim?
Heh.
Buradayım.
Kapıyı kırdım. Evet senin buraya gelmen lazım. Yok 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 yok. Bir dakika. Evet evet senin buraya gelmen lazım. Şuraya. Ya.
Gel sen bana çıkacaksın şimdi.
Ben nasıl çıkayım? Ben daha buraya gelemem.
Dur. Sen şuraya gel.
Sevgi abla gelemiyor mu?
Bu tarafa geç.
E, önümde durdun.
Geç. Şimdi
Ha. Ben buraya nasıl çıkacağım? Errorlar. Evet. Sen çıkacaksın.
ben çıkabilir miyim?
Evet gitsene ona.
Ha böyle.
İncesin ya. Ya. Şimdi üstü alman lazım. Üstü alman için.
Eray git sen kapıyı aç.
Aynen.
Evet buraya gidecek.
Aşağı. Evet oraya.
E, orayı da ben kırabilirim. Orada kapı var ya bir tane. Hı.
Bak kutu var. Bir kutu atacak aşağı Sevgi. Hı. Şimdi Eray sen çık.
Gel şimdi sen çık.
Ya. Alt tuşuna bastım. Arkadaşlar bilgisayardan Cyber Surfers için videoya like atıp beğenin. Sevgi ablaya da gelmesini istiyorsanız, daha fazla videoya konuk olmasını istiyorsanız like atın arkadaşlar. Çek, tek çare bu.
Başka kullanacağımız bir şey var mı? Bir dakika. Ha. Bunu itelim. Aa, senin gelmen. Ya ben hiçbir şey anlamadım ya.
Berkay bize yardımcı olsun. Biraz.
Hadi abi.
Ne yapacağız şimdi?
Arkadaşlar yarın da abimle çekim aynı oyunu.
Ne yapacaksınız?
İzlenir belki. Tutar.
Eray'ın aşağı inmesi lazım.
Aynen.
Hayır.
Hayır bak.
Dur.
Burada kapı var. Onu ben kırmam lazım. Sevgi abla kıramıyor. Burada da şey var.
Tamam sen o...
Tamam, Eray buraya çıkacak. Buraya inip böyle atlayıp burayı kıracak.
E, <laughs> no no.
Sonra burayı kıracak.
Oh no.
Hayır, bak böyle. İn.
Tamam.
Dur şimdi.
Atlarım ben. Hop.
Heh, geç yana.
Geçemem. Hı.
Yana atla.
Lan.
Dur. Atla.
<laughs> Ya şu alt şeyini karıştırdım ya.
Oğlum.
Heh.
Atladım.
Şimdi bir daha yana geçeceksin.
E, yana geçersem bu var. Burada da tuş var.
Burayı kıramıyor musun?
Hayır. Be ya bunun tuşu var.
Eray git yukarı o kutuyu kır.
Tuyu. Kırarsam da geçemem.
Binsene Eray.
Kırarsam da geçemem ama. Neyse de. Kırmaya deneyeyim. Evet.
Tamam bekle.
Spiderman. Aa, kafam sıkıştı. Acıdı.
Kır onu.
Hoş geldin kutu.
Ha, bu kadar.
Üf.
Haydi.
Ya zeki ya.
Çıkın şimdi kapıdan.
Ring ring.
Hı, tamamladık.
Şimdi Ayanda Vando, son Ayanda Vando. Evet arkadaşlar, video sona erdi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bulut'u geçelim. Teşekkür ederim Sevgi abla.
Rica ederim canım.
Görüşürüz. Sevgi abla için daha fazla videoya like atın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Evet, like ve yorum.